Bak amcası bak. Böyle yan yatıyor. Yukarıda. Bak abi. Maşallah var ya. Bayağı dik duruyor, görüyor musun? Tabii soluk alıp vermesi bayağı hızlı Birol abi. Çok normal. Bu solungaç sol taraf oldukça açık vaziyette. Bak nasıl dik durduğunu gör. Önceden daha baş aşağı duruyordu. Bir saat önce. Şimdi biraz daha bak dik. Maşallah toparladı biraz da. Sabaha sanıyorum herhalde oldukça düzelir. Bak. Turkuazlarımız da düzeldi. Ana tanka aldık. Birol abi. Ana tank da ilaçlıydı zaten. Balığımız bu. Dünkü sıkıntılı olan balığımız düzeldi. Allah'a şükürler olsun. Bu diğer turkuazımız. Bu bir pigment basmıştı. İnanılmaz. Bir mavi olmuştu vücudu. Masmavi yanıyordu hayvancağız. Kırmızısı kıpkırmızı yanıyordu. Bugün rengi solukla düzeldi. Bak bu da eşi. Bunlar yavru aldığımız turkuazlar. Bu erkeğimiz, dünkü hasta erkeğimiz. Bu onun dişisi. Bunda da dün sıkıntı vardı. Verdiğin ilaç sayesinde düzelme oldu Allah'a şükür. Bunu biliyorsun, pazar günü gelmişti kahvaltıda sıkıntı olmuştu balıkta. Düzelen balığımız. Dünkü ilacı da bu yedi burada. Ondan da fayda sağlandı. Ona da fayda sağladık.
Bu Metin abiden aldığımız balığımız renksizdir. Renkleri soluktu. Bu şu şey bant diyorum. Ruby görüntüsü yoktu. Sarı pembe haldeydi. Bugün renk almış dünden beri. Bu iri erkeğimiz. Koca baş, koca kafalı bak. Kur yapıyor. Erkeğe gördü, yanık dişiyi gördü. Azgın dişiyi. Erkeğini kovalamaya çalışıyor. Kavga yapıyor. Niye? Amacı bu dişiyi <laughs> elde etmek. Oy yavrum şuna bak. Böyle işte. Çok güzel maşallah. Şu anda ana tankımız şenlendi. Derecemiz 32-33 derece. Ha, bu arada bunu göstereyim. Burada ufak bir böyle bir alet, kafa motoru. Bunun içine bir sepet. Sıralamayı görüyorsunuz. Birkaç aparat var, sünger var. Böyle bu benim bu ana tankıma oksijen sağlıyor. Öyle ciddi bir sirkülasyon yapmıyor, hava su sirkülasyonu, hızlı bir sirkülasyon yok bunda. Sağlıklı bir şey oldu. Denedim ben bunu. Memnun kaldım. İri, iri partikülleri de çekiyor içine. Delikleri var bunun haznelerinde, buralarında. Kendim açtım deliklerini. Ciddi bir şey oldu. Bakteri kültürünü de tutuyor içeride, bakteriyi de aynı zamanda.